Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin iki model Fiat Brava aracımızı tanıtacağız. Aracımız iki yüz elli yedi bin kilometrededir. Aracımızın kaportasında kaput değişen, şoför kapısı değişen ve çamurlukta söktak işlemi vardır. Araç komple boyalıdır. Dışarısında kaportada güneş yanıkları vardır. Aracımızın iç performansı, döşemeler falan çok temizdir. Aracımızın bütün aksamları çalışmaktadır. Ön iki cam otomatiktir. Araçta klima vardır. Klima da aktif olarak çalışmaktadır. Aracımızda fiyat olarak aldım diyene bu aracı iki yüz bin T L'ye bırakacağız. Doğan Şahin fiyatında olan araçlarla kıyaslamayın. Yani Doğan Şahin'e bineceğinize bu araca binseniz daha iyidir. Burada da eksper raporu bulunmaktadır.